We want to, to continue like this. Of course, we are playing at home, so with our fans being in the stadium, this will help us also. So we are ready.
Evet, e, nasıl bir rakibe karşı oynayacağımızı bizler biliyoruz. Türkiye'deki en iyi takımlardan biriyle karşılaşacağız sizlerin de bildiği üzere. Güçlü bir takımları var ama biz de lige iyi bir başlangıç yaptık. İyi bir hazırlık dönemi geçirdikten sonra iyi bir başlangıç yaptık. Bu şekilde devam edeceğiz. Ayrıca evimizde oynamamız da bizim için bir avantaj. Taraftarlarımızla birlikte güzel bir sonuç almak için elimizden geleni yapacağız. Evet, bizim aslında hazırlıklarımız hep aynı. Her maça aynı şekilde hazırlanıyoruz. Bizim için hoca olarak en iyi hoca tabii ki de İlhan hocamızdır. Ee, tabii ki Mourinho ünlü ve herkes tarafından bilinen bir hoca. Ama bizler için önemli olan bizim hocamızın bize ne söyledikleri. Ee, taraftarlarımıza iyi bir maç izletmek istiyoruz. Sezonun başından beri iyi bir futbol oynuyoruz. Bunu devam ettirerek bu maçı kazanmak istiyoruz. Evet, e, bu sezon takımımız gayet iyi bir düzeyde. Yeni oyuncular da geldi. Onlar da takıma gayet iyi katkıda bulunuyorlar. Ve ayrıca geçen seneden olan oyuncular aynı benim gibi. Bizler de daha fazla kendimizi geliştirmek istiyoruz bu sezon. Umarım daha fazla asist ve gole katkıda bulunurum bu takım için. Ve kendimden daha fazla ödün vermek istiyorum bu sene. Sezon öncesi hazırlıklarımız gayet iyi geçti. Ben her şeyimi vermek için hazırım. Ee, hocamız da bana gerçekten iyi bir destek veriyor, güven gösteriyor. Ben bu sezonun başlaması için çok heyecanlıydım zaten. Sezonumuz başladı ve daha fazla gol ve asiste katkıda bulunmak için heyecanlıyım. Hedefimiz her zaman aynı. Ligi en yüksek sıralamada bitirmek. Her zaman tabii ki her takım ligi kazanmak ister. Ee, eğer biz, bizim de o kadar şansımız olursa bunu bunun için çabalayacağız. Tabii ki lig zorlu bir maraton, çok güçlü takımlar var. Bizim bu dönemde de taraftarlarımızdan büyük desteğe ihtiyacımız var. Biz sadece kazanmak istemiyoruz, aynı zamanda iyi futbol oynayarak kazanmak istiyoruz. Buna da başladık. Bu sezonu umarım güzel bir sonuçla bitiririz. Evet, planımızı devam edeceğiz. Aynı şekilde oynamaya devam edeceğiz. Ben Fenerbahçe'den e, Fenerbahçe'ye zarar verebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü yeni oyuncularımız da geldi, takımımız güçlendi, harika işler yapıyorlar. Bunu kullanarak en önemli silahımızı buna çevirmek istiyoruz biz. Ve Fenerbahçe maçından üç puan almaya odaklanmış durumdayız. Ne kaybetmeye ne de berabere kalmaya çıkacağız o maça. Biz üç puan almak için çıkacağız.